Tamam. Murat abi ses verir misiniz? Bir bakalım, kontrol edelim.
Geldim, geldim, geldim.
Tamam.
Burada.
Şu an çok güzel abi. Şu an çok güzel sesin.
Tamam, geldim.
Ya
Wi-Fi'ye bağlandım. Wi-Fi'yi kapatmıştım.
şu parçayı canlı canlı Murat kardeşimden dinleyelim bir tekrar.
Dinliyor musunuz peki şu anda?
Evet, duyuyoruz abi. Şu an çok güzel sesin.
Peki madem dinliyorsanız ben hazırım. Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim. Sana ülke diyenin sıfatına tüküreyim. Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim. Sana ülke diyenin yüzüne tüküreyim. Hesabın boşuna, sakın umutlanma. Bu aziz topraklar yar olmaz sana. Hesabın boşuna, sakın umutlanma. Bu aziz topraklar yar olmaz sana. Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim. Sana ülke diyenin yüzüne tüküreyim. Yıkılasın İsrail. Umarım isteğiniz yerine gelmiştir arkadaşlar.
Murat abi sana çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bu Adana'nın böyle yiğit delikanlıları olur ya. Gerçek seni tanıdığım ilk günden beri onlardan bir tanesin abi. Yani böyle imrenerek bakıyorum sana.
Allah razı olsun.
Hani şu sanat camiasının içerisinde evet kıymetli isimler var ama bunlardan bir tanesi de sensin.
Estağfurullah.
Yani bunu seni pohpohlamak için burada söylemiyorum abi.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Hiçbir zaman duruşunu, çizgini bozmadın. Allah senden razı olsun abi. Örnek bir sanatçısın.
Estağfurullah.
Umarım gençlerimiz sana gereken kıymeti ve hassasiyeti gösterirler abi. Gerçekten var olasın abi. Yani senden gurur duyuyoruz. Bu çizgini bozmadığından ötürü de tekrar seni tebrik ediyorum abi. Ama şuralarda seni birazcık daha fazla görelim Murat abi. Çünkü az önce odanın başında senin söylediğin gibi birliğe ve beraberliğe en ihtiyacımız olduğu dönemlerden bir tanesindeyiz. Senin de dediğin gibi bugün Filistin bölgesinde gördüğümüz bize aslında kötü gözüken şeyin bir hayır olduğunu ben düşünenlerden bir tanesiyim.
Ben de öyleyim ben de.
Bu bizim Müslüman aleminin özgürlük meşalesinin yandığı coğrafyadır.